Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Deniz Baysal'dan yeni ve yeni muhteşem bir videonun sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve sevilen oyuncumuzun en muhteşem ve en özel görüntüsünden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.